Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün size Instagram'da nasıl gizli hesapları görebilirsiniz onu anlatacağım. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Daha fazla detayı açıklamalar kısmında bulunan web sitemizden öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar, telefonunuzun tarayıcısına girerek arama kısmına basıyoruz ve web Postegro yazıyoruz. Postegro nokta net'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada isterseniz uygulamayı indirebilirsiniz. Ama ben şu anda vakit kaybetmemek için arkadaşlar web sürümünden devam edeceğim. Web sürümüne bastığımızda bizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfada arkadaşlar Instagram hesabınızın kullanıcı adını ve şifresini gireceksiniz. Daha sonra giriş yap dediniz arkadaşlar. Sizin Gmail'inize bir kod gelecek, doğrulama kodu. Onu doğrulayıp siteye giriş yapabilirsiniz. Buraya giriş hesabınız arkadaşlar yan hesap olması iyidir. Çünkü ana hesaplar yani çalınma ihtimali vardır arkadaşlar. Yan hesap yani sıfır takipçili bir hesap olsun arkadaşlar. Ve sıfır takipçili bir hesabında arkadaşlar profil resmi ve en az iki, üç veya beş gönderisi olsun arkadaşlar. Ben hemen web siteye girip arkadaşlar size nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda siteye giriş yaptım. Gördüğünüz gibi benim yan hesabıma girdim arkadaşlar. Burada ara, ara kısmına bastınız arkadaşlar. Buraya profiline bakacağınız ismi giriyorsunuz. Ben şu anda bir arkadaşımın hesabına bakacağım. Hemen giriyorum. Gördüğünüz gibi girdim arkadaşlar. Bunun normalde hesabı gizli. Ve iki tane resmi var. yüz doksan takipçisi ve iki yüz altmış yedi takibi var arkadaşlar. İsterseniz de buradan takip ettiklerine bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü isim var. Takipçilerine bakalım hemen. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü yani şeylerini öğrenebilirsiniz. Bu hesabın gizli olduğunu da hemen şuradan kanıtlayayım arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi bu hesap gizli diyor. Yani hesap gizli bile olsa arkadaşlar gönderilerini, takipçilerini ve takip edenlerini görebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın.